Merhabalar. yirmi iki Eylül tarihli basın toplantımıza başlıyoruz. Öncelikle basın toplantımızı izleyen bütün yurttaşlarımızı buradan selamlamak istiyorum. Değerli yurttaşlar, A K P yirmi yıllık iktidarda, yirmi yıllık iktidarda bize bir hikaye anlattılar. Hala aynı masalı anlatmaya devam ediyorlar. Anlattıkları bu masalın ismi ise Yeni Türkiye Masalı. Ancak gelin görün ki değerli yurttaşlar, bu masala artık kimse inanmıyor. Herkes gördüğü, yaşadığı gerçekliğin ne olduğunu çok iyi biliyor. İşsizlik büyük boyutlarda, hayat pahalılığı cabası. Ekonomik kriz en çok emekçiyi vuruyor. Sömürü ve soygun düzeni yandaşı daha zengin, emekçiyi ise her geçen gün daha da yoksul yapıyor. Yangın emekçinin mutfağında yanıyor. Anlattıkları yeni Türkiye masalı yoksulluğun, işsizliğin, soygunun, yağmanın, rantın masalından başka bir şey değildir. Bugün bu yağma ve rant düzeni şimdi en çok gençleri vuruyor. Okumak için üniversiteye gelen üniversite öğrencilerine devlet yurt sağlayamıyor. Ya yüksek kiraya ya da tarikat, cemaat ve yandaş yurtlarına mahkum bırakılmış durumdalar ülkemizin gençleri. Bugün gençlerin karşılaştığı durum şudur. Okuyacaksan yurt yok, mezun olduktan sonra da iş yok. Bir de mezun olduktan sonra seni faiziyle, kredi borcunla mezun ediyorlar. A K P Genel Başkanı Erdoğan televizyon karşısında yurt konusunda masal anlatmaya devam ediyor. Ancak rakamlar ortada. Bugün ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrenci sayısı sekiz milyon üzerindeyken devlete ait yurt sayısı yedi yüz altmış dokuz ve kapasitesi ise yaklaşık yedi yüz yirmi bin.
Bugün kalacak yurt sorunu ile karşı karşıya kalan gençlere yönelik A K P tarafından dayatılan bu politika aslında doğrudan tarikat ve cemaat yurtlarına gençleri mahkum bırakma politikasıdır. Bu sinsi politikaya karşı üniversite gençliği direnmeli, barınma hakkı için mücadeleyi ise yükseltmelidir. Değerli gençler, genç arkadaşlar, sizi bu duruma mahkum bırakan bu düzeni iyi görün, iyi analiz edin. Onlar yağmanın, rantın, soygunun, gerici örgütlenmenin derdindeler. Ülkemizin geleceği olan gençliğe bunu reva görenleri biliyoruz ki gençlik affetmeyecektir. Değerli yurttaşlar, büyük bir tehlike ile karşı karşıyayız. Anayasanın temel ilkesi olan laiklik ilkesinin ilgasıyla, ortadan kaldırılmasıyla karşı karşıyayız. Anayasa değişikliğini gündeme alan A K P, laiklik ilkesini ortadan kaldırmanın yolunu yapmaktadır. Ya fiili olarak laikliği geçersiz kılan uygulamalarla laiklik anayasa metninde geçen bir sözcükten ibaret kalacak ya da laiklik tanımını iğdiş edip yeni anayasaya geçirecekler. Son dönemde artan laiklik karşıtı söylem ve eylemler tesadüf değildir. Diyanet İşleri Başkanı özel olarak görevlendirilmiştir. Artık Diyanet siyasi bir kurum haline gelmiş, anayasal ilke olan laiklik karşıtı eylem ve söylemlerin odağı olan bir kuruma dönüşmüştür. İlkokul öncesi dini eğitimin zorunlu olmasını istiyor, bu yönde girişimler başlatıyorlar. on iki Eylül faşist cuntasının bir dayatması olan zorunlu din dersleri kaldırılması gerekirken bunlar okul öncesi de zorunlu din dersi koymaya çalışıyorlar. Kur'an kursunu kılıf yapıyorlar, kılıf. Kur'an kursu adıyla yatılı okullar açıyorlar. Çocukları ailelerinden koparıp beyin yıkıyor, çocuklarımızı tarikatlara teslim ediyorlar. Zaten birçok Kur'an kursu tarikatın elinde. Kur'an öğrenmek için, Kur'an kursu için neden yatılı sorusunun hiçbir mantığı bulunmamaktadır. Amaç bellidir. Mürit devşirmek. Kur'an kursları yatılı olmaktan derhal çıkarılmalıdır.
Kur'an kurslarında yaşanan istismar ve taciz vakaları gün gibi ortada, her gün okuyoruz. Yatılı kurs adıyla tarikat ve cemaatlerin vukuatlarına karşı sessiz kalan A K P ve Diyanet şimdi de cezaevlerine, üniversitelere, hastanelere Kur'an kursu açmaktan bahsediyor. Kur'an'ın Türkçesi mevcuttur. İsteyen okuyabilir, anlayabilir. Kur'an öğrenmek için Kur'an kurslarının hele hele üniversitelerde açılmasının nasıl bir mantığı olabilir? İnsanların günaydın demesine takmış olan Diyanet, Diyanet İşleri Başkanı Taliban gibi davranmaktadır. İnsanların ne diyeceği konusunda fetva, ne yiyeceği konusunda fetva veren Diyanet, Taliban gibi insanların yaşam tarzlarına müdahale etmektedir. Öncelikle anayasal ilke olan laikliği ortadan kaldırmaya çalışan Ali Erbaş derhal görevden alınmalıdır. Diyanet ise artık bir cumhuriyet kurumu olmaktan çıkmıştır. Şeriat propaganda merkezine dönüştüğü için Diyanet İşleri Bakanlığı da Başkanlığı da kapatılmalıdır. Değerli yurttaşlar, bütün bu adımlar laikliğin adım adım ortadan kaldırma girişimidir. Zamanında kanlı mı kansız mı olacak diyenler bugün alıştıra alıştıra laikliği ortadan kaldırıyorlar. Buna izin vermeyelim, veremeyiz. Seçim sat mahaline, mahallinde olduğumuzu herkes biliyor. Herkes bu açıdan gericiliğe prim veriyor. Din istismarcılığına soyunacak. Herkes laiklik karşıtı uygulamalara ülkemizi alıştırmaya çalışıyorlar. Sizleri Türkiye Komünist Hareketi'nin laikliğe sahip çık çalışmasına güç vermeye çalışıyor, çağırıyoruz. Bulunduğunuz her alanda gerici uygulamaların karşısına çıkmak gerekmektedir. Değerli yurttaşlar, alışmayalım, kanıksamayalım, korkmayalım. Laikliğe her alanda, her yerde sahip çıkalım. Değerli yurttaşlar, Suriye'de yanan ateş devam ediyor. A K P iktidarı hala bu ateşe benzin döküyor, körükle gidiyor. Suriye politikası ülkemizin başına bela oldu. Sorumlusu ise A K P'dir. Milyonlarca sığınmacı ülkemizde Suriye'nin bölünmesi A B D emperyalizmi tarafından planlanmaktadır.
Ancak bundan daha tehlikeli bir durum ise hemen yanı başımızda bir İslamcı emirliğin kurulmasıdır. Taliban'dan daha tehlikeli cihatçı grupların egemen olduğu İdlib sorunu ülkemizin bugün en önemli sorunlarının, sorunlarından birisi olarak karşımızdadır. Afganistan uzak ancak İdlib yanı başımızda. Basına düşen bazı haberlerde bir dizi T S K generalinin istifa ettiği söyleniyor. İddiaların başında ise İdlib'de kontrol kurulamadığını, cihatçı çetelerin kontrol altına alınmadığı yönünde. İdlib'de Türk askerine yapılan saldırılar doğrudan bu cihatçı çeteler tarafından yapılmaktadır. İdlib'de cihatçı çetelere yönelik hamilik, Suriye'de yaşanan savaşın bitmemesinin tek nedenidir. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Cihatçı çetelere yönelik hamilik derhal son bulmalı. Verilen bütün destek kesilmelidir. Suriye devleti ile derhal masaya oturulmalı, sığınmacı sorunu ve İdlib sorununun çözümü için adım atılmalıdır. Bütün cihatçı terör grupları ise derhal dağıtılmalıdır. on yıldır Suriye'de süren terör ülkemizi de vurmuştur. A K P iktidarının mezhepçi ve işbirlikçi dış politikası çökmüştür. Değerli yurttaşlar, A K P iktidarının nefesi tükendi. Ülkemizde bir seçim bekleniyor. Nasıl bir ülke istiyoruz sorusu bugün daha da önem kazanmış durumda. A K P ve M H P yeni bir anayasa hazırlıyor. Kurdukları, kurdukları istibdat rejiminin hukukunu oluşturmak istemektedirler. Anayasanın, bugün anayasa gündeminin anlamı bu. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılını hedef olarak gösteren A K P iktidarı kurduğu yeni rejimin zaferini ilan etmeye hazırlanmaktadır. Kendisinden önceki sağ iktidarların emperyalizm işbirlikçisi, piyasacı ve gerici mirasına, mirasını sırtlanan A K P eliyle kurulan yeni rejimde laiklik tasfiye edilmiş, yurttaşlığın yerini tebaa anlayışı ve ümmetçilik almıştır. Başkanlık adı altında kurulan tek adam rejimi de adeta saltanatı, saltanat yeniden ilan edilmiştir. Kamuculuktan eser kalmamış, ülke kaynakları yerli ve yabancı sermayenin tam boy yağmasına açılmıştır.
Kamu hizmetleri ve sosyal devlet yerine sadaka kültürü ikame edilmiştir. Emperyalizme bağımlılık ve işbirlikçilik yeni rejimin karakteri olmuştur. Cumhuriyetin, Cumhuriyetin yüzüncü yılına yaklaşırken zaferini ilan etmeye hazırlanan bu gerici rejime dur demenin zamanıdır. Bugün yaklaşık yüz yıl önce halkımızın emperyalizme karşı mücadelesiyle kurulan bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyeti yıkılmıştır. Bugün yeni bir cumhuriyet kurulmalıdır değerli yurttaşlar. Yeni bir cumhuriyet emekçilerin ve örgüt emekçilerin ve örgütlü gücü ve mücadelesiyle kurulacaktır. Biz buna inanıyoruz. Türkiye Komünist Hareketi olarak bütün halkımızı sömürünün son bulacağı, emekçilerin iktidarı için eşitlikten ve özgürlükten yana bir düzen için, laik ve bağımsız yeni bir cumhuriyet için mücadeleye, başlatacağımız mücadeleye güç vermeye çağırıyoruz. Partimiz emekten, bağımsızlıktan, laiklikten, kamuculuktan yana yeni bir cumhuriyet programı hazırlamıştır. Bu program, bu programı değerli yurttaşlar meydanlarda, mahallelerde, okullarda, fabrikalarda halkımızla buluşturacağız. Yeni bir, yeni bir cumhuriyet kurulmalıdır diyoruz. İstibdat rejimine, gerici uygulamalara, emek düşmanlığına, işbirlikçi dış politikaya artık yeter diyorsak, nasıl bir ülkede yaşamak istediğimizin de yanıtını vermek durumundayız. Partimiz Türkiye Komünist Hareketi yeni bir cumhuriyet programıyla yeni bir mücadele dönemi başlatıyor. Ülkemizin ilerici, cumhuriyetçi, emekten yana, bağımsızlıktan yana bütün yurttaşlarını bu çalışmaya, bu basın toplantısı vesilesiyle güç vermeye çağırıyoruz. Değerli yurttaşlar, partimizin haftalık basın toplantısını burada sonlandırıyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.